Dövme bakımı yaparken şu adımları takip etmek önemlidir. Temizlik. Dövmeyi yaptırdıktan sonra ilk yirmi dört saat içinde steril olmayan suyla yıkamaktan kaçının. Ellerinizi yıkayın ve hafifçe ılık suyla dövmeyi nazikçe temizleyin. Kurutma. Dövmeyi yıkadıktan sonra yumuşak bir havluyla nazikçe kurulayın. Fazla bastırmamaya dikkat edin çünkü sürtünme irritasyona sebep olabilir. Nemlendirme. Yıkadıktan ve kuruttuktan sonra antibakteriyel olmayan, kokusuz bir losyon veya dövme için önerilen bir bakım kremiyle hafifçe nemlendirin. Losyonu veya kremi parmaklarınıza alıp dövmenin üzerine nazikçe yayın. Koruma. Dövmenin iyileşme sürecinde doğrudan güneş ışığından ve aşırı sürtünmeden kaçının. Yüzerken veya banyo yaparken dikkatli olun. Dövmenin su altında kalmamasına özen gösterin. İyileşme süreci. Dövmenin tamamen iyileşmesi birkaç hafta sürebilir.